Vay vay. Ne haber Roxana? Nasıl gidiyor? Var sende üç çocuk. Oturmak sen Aksaray. <laughs> Merhaba Doktor Mouse. Doktor Mouse, Doktor Mouse. Ameliyathaneden aranıyorsunuz. <laughs> Hey man, how are you man? <laughs> Vay, vay, vay. Ne haber Lavuk Escobar? Kuaför işleri nasıl gidiyor? Ne haber Abajur? Abajurla benim bir alakam var mıydı?
Yok canım. Bir kere damacana olmuştun ama abajur olmadın.
Ah, doğru, pardon. Ay, Sincanlı hu. <laughs> Nasılsın? He? Nasıl gidiyor Çin Seddi? Ah! Dragya Osutar, Dabrukatar, Idır Tokmak.
Mari Mari. <laughs>
Seni Mari aman.
Ay pekmezi bırak şimdi, özüne dön gel. Ay bak ne güzel. Ay cennet gibi oldu burası pekmezim. Her yerim pekmez dolu. Bunları hiç kaldırmayalım, hep kalsın. Ha?
<laughs> Tamam bebeğim. Hepsi kalacak. Hem de uzun vadede kalacak. Manidar, kararımı verdim. Bu son görevi de bitirdikten sonra bu kostümü de buraya asacağım ve bu evi müze yapacağım bebeğim.
Ay çok güzel bir fikir. Ama pekmezim o zaman biz nerede kalacağız?
Titanic'in burnunda. Ya bizim için yatacak yer sorun mu? Kıvrılırız bir yerde yatarız bebeğim.
Evet, yatacak yer sorun. Ay pekmezim. Ya biliyor musun? Sen eğer bir gün böyle hasbelkader yani yanlışlıkla başarılı falan olursan ben seni yine de severim canım.
Teşekkür ederim Manidar. Evet. Devletten Cazibe'ye mektup var. O artık bir Türk vatandaşı. <laughs> Yerler yerler.
Yerler mi?
<laughs> Ay,
Yok yok yok, daha bir canım.
Tamam. Manidar, şu özlü sözümü unutma. Yolcudur Abbasova. Sonunu bağlayamasam da durmaz ova. <laughs> Flash, flash, flash. Az sonra.
Gülbacı mütləq gizlin bir iş eləyir. Köynənin yakasında dodaq boyası izi tapmışam. Bu da heç bir şeydir. Bir de cibinden sütyen çıxıbdı. Dekik deyirəm ki, onun həyatında bir qadın vardı.
Vallahi Cazibe ne diyeceğimi bilemedim yani.
Gülbacı axşam səndə qala bilərəm.
Vay, demek evi terk ediyorsun.
Yo, evi tərk eləmirəm. Quyam ki, evdə iş toplantısı eləyəcəklər. Mənə elə dedi. Mən də köyün delisiyəm ya, o dedi, mən inandım. Gülbacı, qapı çalır. Axşama yenə danışarıq, hə? Yaxşı. Görəsən Kemal Bey gəlibdi, başa düşübdü, məndən üzr istəməyə gəlibdi, hə?
İyi günler. Bilin bakalım ben kimim? Adım P ile başlıyor. <laughs>
Peker Bey sizsiz.
Hadi ya. O kadar belli oluyor mu?
Yani.
Girebilme olanağım var mı? Çok kibarsınız, teşekkür ediyorum. Oo, oo. Yine bir salaklık, kusura bakmayın. Şöyle oturabilir miyim?
Elbette ki.
Efendim, affınıza mağruren sizi rahatsız etmemin sebebi komşunuz olarak değil. Görevli bir devlet memuru olarak ve komiser Pekmez olarak size kapalı usulü bir zarf getirdim. Buyurun hayrını görün. Buyurun, haydi bakalım. Açsana onu, açsana. Açın bakalım onu be, açsa. Aç bakalım onu, ay neymiş o? Ben de merak ettim. İçinde belki senin çok çok istediğin bir şey vardır. Cazibe. Bak cazibe dedim. Dikkatini çekerim. Cazibe falan demedim.
Benim çok istediğim şey...
Hey. Bir düşün bakalım. Şöyle makine dairesini şöyle bir çalıştır. Ver mazotu beyne. Ver kırmızı mazotu beyne. Ne olabilir en çok istediğin şey? O zaman sıkı dur. Sıkı dur göçmen kızı. Sıkı dur. Sen artık kalkıp söylemek istedi ve ceketi giymek istedi Pekmez'in. Sen artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın.
Ben!
Sen!
Ben!
Sen!
Ben!
Sen!
Ay nece olabilir? Nece olabilir? Nece?
Oldu işte. Yasa artık değişti. Ve ben senin adına bütün işlemleri yaptım. Onayı verdim, mühüre püf diye tükürdüm, damgayı bastım. Sen artık özgürsün be cazibe cabız.
Peker Bey çok teşekkür ederim. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok sağ olun, çok yaxşısınız.
Bana teşekkür etme. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teşekkür et Cazibe. Kendine iyi bak. Ayrıca artık Kemal'le evli kalmak zorunda değilsin. Rahat ol.
Türkiye vatandaşı olmuşam. Boncuğum, Türkiye vatandaşı olmuşak he. İndi dodaq boyasına bir kez daha bakım görün.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.